Sence Afra'nın ölümünde Kadir'in bir parmağı var mı?
Ortağının bilgisi olabilir.
Kadir'in ortağını bulmadan bunların hepsi varsayım.
Bak yarın bambaşka bir hayata adım atıyorsun ve orada bana yer yok.
Eğer beni satarsan bitiririm seni Kadir.
Sen kimsin ya? Sen kim olarak böyle konuşuyorsun? Bana öyle mafya ağızları sökmez.
Öğrenmek istediğimiz her şeyi bu adamdan öğrenebiliriz.
Eşref Rüya bir haftalık aranın ardından fırtına gibi geri dönüyor. Bu akşam ekranlara gelecek yeni bölümde uzun süredir beklenen DNA testi nihayet sonuçlanacak ve Hıdır'ın öz oğlu Kadir olduğu kesinleşecek. Her ne kadar Hıdır bunu hemen öğrenemese de yardımcısı onu yavaş yavaş bu gerçeğe hazırlayacak. Böyle olunca da ilerleyen bölümlerde yeniden Eşref ve Kadir'in aynı cephede yer aldığını şahit olacağız. Elbette bu ortaklık Yakup Baba'nın gerçek katilin Kadir olduğunun ortaya çıkmasına kadar sürecek. Kadir şu sıralar tamamen Çiğdem'in çizgisinde ilerlediği için bu büyük sırrın bu sezon değil, yüksek ihtimalle önümüzdeki sezon patlayacağını söyleyebiliriz. Öte yandan Eşref'in Nisan'ın aslında rüya olduğunu öğrenmesi an meselesi. En geç iki bölüm içinde büyük gerçek açığa çıkacak. Özetle sezon başından beri merak edilen tüm düğümler önümüzdeki birkaç bölümle peş peşe çözülecek.